Şimdi saat kaç? Çayı da çay içemeyiz. Millet de çay siz sonra için.
Şey efendim 10 dakika kaldınız mı tamam kafi.
8'de orada olmamız lazım.
Evet işte 10 burada 5 dakikada dursanız yeter bize.
E oğlum hemen öyleyse hemen.
Heh.
Bak. Hepiniz iyisiniz inşallah.
Siz de iyisiniz inşallah.
Kardeşim nasılsın? İyi misin? Biraz şöyle gel.
Az daha iç. Ha.
İyi. Bak bak. Uçağa binemesin dediler ama ilaç verdiler. Bunu al dediler binmeden önce. Bir hap bir damla. Allah. Bak. Ben de uygun oldu değil mi? Hava bazı gelir, bazı gelemez. Ben dikkat çekerim.
Orada bayanlar var. Bayanlar var orada.
Bir şey olmaz.
İnşallah hepsini kurtardım ya buradan hepsini. Yine de aklımızda soru varsa şu 2 dakikada cevaplandırmaya çalışayım. Soru var mı aklımızda?
Kayseri'de Ahmet Kuddusi Hazretlerinin dükkanından Kayseri'deki Şerafettin Bey, dahiliye doktoru Şerafettin Bey. Onların size çok çok selamları var.
Aleykümselam.
Ellerinde öpmüşüm dedi. Siz de yerime dedi elinden öpün müsaade edin dedi.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun. Peki emanet etmişsin olsun. Allah razı olsun.
Bence onu
Doğrudur, Allah razı olsun. Kayseri'de öyle mi?
Evet efendim, Kayseri.
Allah dünyada ahirette utandırmasın.
Dahiliye doktoru Şeref Bey. Evet.
Salihlerden etsin.
Bunların dergahları vardı. Oraya gitmiştim.
Çok güzel.
Sizlere söyledim. Çok çok selamlarını söyledi. Ellerinden öpmüşüm. Şeref, dahiliye doktoru Şeref Bey.
Aklımızda soru var mı? Bu 2 dakikayı değerlendirelim.
Şey, camiye girdik. En son saf dolu. Ben tek kaldım.
En baştan birini çekeceksin geriye, beraber kılacaksın.
Allah razı olsun.
Evet.
Yine geri çekeceğim.
Evet. Seninki geldi. Ah. Başka soru var mı aklımızda?
Efendim, nefsi emmare neyle terbiye edilir?
Ha?
Nefsi emmare
Açlıkla, riyazatla,
arzularını geriye getirir.
açlıkla, yoğun ibadetle. Vücudu yoracaksın, ibadetle yoracaksın, açlıkla terbiye edeceksin. Başka soru var mı? Bak. Yolcuyuz, hepimiz gideceğiz. Mezar bizi bekliyor ama bazınınki bir gün önce, bir gün sonra. Fakat hepimiz yolcuyuz. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki şu günden itibaren 100 sene sonra dünyada kimse kalmayacak diyor. Hep öbür tarafa gitmiş olacak. Yeni kimseler gelmiş olacak. Öyle. Ne mutlu Akmüze'ye gidenlere inşallah. Bak. O yolculuğa hazır olmak lazım.
Öyle işler yapmalıyız ki hayattayken orada pişman olmamalıyız. Ya niye bunu yaptım? Keşke şunu yapaydım dememeliyiz. Son pişmanlık el çare vermez.
Buldun mu? Şöyle.
İyi ki şunları yapmışım demeliyiz. Yerin altında melekler soracaklar. Gençliğini nasıl geçirdin? Servetini nasıl geçirdin? Zamanı nasıl geçirdin? İbadetlerini yaptın mı? Allah için ne yaptın? Mütevazi olacağız. Genel kural bu. Mütevazi olacağız. Hiç kimseyi kıskanmayacağız. Hiç kimseye haset etmeyeceğiz. Merhametli olacağız. Ayıpları örteceğiz. Fakirlere, yoksullara acıyacağız. Elimizden geldiği kadar yardımcı olacağız. İslam dininin ihyası için çaba sarf edeceğiz. Yani Allah için yaşayacağız. İsa Aleyhisselam yakalayacağını hissedince 12 tane arkadaşı vardı, sahabesi. Bana kim yardım edecek dedi. Onların hepsi birden biz Allah'ın yardımcılarıyız dediler. Yani biz Allah'a yardım edeceğiz dediler ama Allah'ın dinine yardım edeceğiz manasında. Tabi Kur'an-ı Kerim'de de bu ayet indiğinde Müslümanlar huzurla dinliyorlardı. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem size ne oluyor dedi. Allah Azze Hazreti İsa'yı anlatırken İsa demişti havarilerine bana kim yardım edecek? Hemen hepsi birden biz Allah'ın yardımcıları dedikleri halde siz niye susuyorsunuz dedi. Onlar mahcup oldular. Müslümanlar Ya Rabbi biz yardımcılarız dediler. Öyle. Buyur kardeşim. Sağ olasın, var olasın. Allah razı olsun. İsmin ne?
Abdurrahman.
Peki. Allah razı olsun.
Ha böyle dur.
Öyle. Yalnız nefsimiz için değil.
Ha, buraya da çay ver.
Nefsimiz için değil. Ayet gelme şöyle. Siz halk içinden çıkarılmış en hayırlı bir ümmetsiniz. En hayırlı bir toplumsunuz. İyiliği emredersiniz, kötülükten vazgeçirirsiniz. Öyle kuzu gibi yaşamazsınız. Bana değmeyen bin yaşasın, yok öyle bir şey.
Çay da buraya.
Bir ayet-i kerimede Bismillahirrahmanirrahim.
Nereye gidiyor?
Peygamberimize hitaben.
Ne?
Geçecek seni.
Kapıyı açarsan
La tecidu kavmen yu'mine billahi vel yevmil ahiri yuvadune men haddallahi ve resuleh. Velev kanu abahum ev ebnahum ev ihvanahum ev aşiretehum. Ulaike ketebe fi kulubihimul iman ve eyyedehum bi ruhin minhu ve yedhulhum cennetin tecri min tahtiha'l enhâru halidine fiha. Radiyallahu anhum ve radu anh. Ulaike hizbullah ela inne hizbellahi humul muflihun. Sadakallahu aleyhi. Ey Resulüm, sen Allah'a ve Resul ahirete inanmış olduğu halde hiçbir kimseyi bulamazsın ki Allah ve Resulünün safının dışında olanlara meyletsinler. İster babaları olsun, ister oğulları olsun, ister babaları olsun, ister kardeşleri olsun, ister aşiretleri olsun. Onların kalplerine iman yazılmıştır. Allah onları kendinden bir ruh ile teyit etmiş, desteklemiştir. Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razı olduğu halde onlar cennete gireceklerdir. Onlar Allah'ın safında olanlardır. İşte kurtulanlar Allah'ın safında olanlardır. Sadakallahu aleyhi. Böyle. Baban da olsa, kardeşin de olsa, aşiretin de olsa, Allah'ın öz yolunda değilse meyletmeyeceksin. Yani kıblen ahiret olacak. Allah olacak. Dünya olmayacak. Ama şimdi insanların kıblesi değişmiş. Bütün emekleri, bütün güçleri, bütün sayıları, çalışmaları dünya, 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 dünya. Öyle bir şey çalışıyoruz ki burada terk edip gideceğiz. Bize hiç faydası olmayacak. Eğer kıblemiz ahiret değilse, Allah değilse. Ayet-i kerimede dünya lehvün ve lu'bün buyuruyor. Bir oyun eğlencedir. Dünya bir oyun, bir eğlencedir, bir de övünme yeridir. Benim 5 oğlum var, işte bir taksim var, bahçem var gibi. Övünme yeridir. Heh, tamam. Övünme yeridir. Halbuki Allah demiş ha, övünenleri sevmez.
Vallahu la yuhibbu muhtarun fahur. Allah elinden fahreden kimseleri sevmez. Öyle.